Değerli takipçilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kanal olduğum için size kanalımdan biraz bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, ben bu kanalımda inşallah herkesin böyle e, merak ettiği şeylerin açılışını yapmaya çalışacağım. İnsanlar biliyorsunuz yeni bir şey almadan önce YouTube'da açılış videolarına bakarak e, karar veriyorlar. Ben de umarım bu kanalda sizlere e, biraz olsun yardımcı olabilirim. Bugün de ilk kutu açılışımızı Lenovo laptopla yapacağız. İnternetten sipariş verdik. Hepsiburada nokta com'dan. Ee, biraz önce elimize ulaştı ve heyecanlıyım. Hiç açmadım, görüyorsunuz zaten paket öylece duruyor. Sizinle birlikte bugün ilk videomuzu, ilk açılışımızı yapacağız. Ee, video bittiğinde umarım beğenmiş olursunuz. Size faydalı olmak istiyorum. Eğer faydalı olduğumu düşünürseniz de abone olmayı ve kanalımı beğenmeyi unutmayın. Bundan sonra videolarımız da böyle yavaş yavaş gelecektir arkadaşlar. Kimi çok pahalı olacak, kimi çok ucuz olacak ama sizin merak ettiğiniz şeyleri açılışını yapacağız inşallah. Hadi isterseniz başlayalım. Çok heyecanlıyım, artık daha fazla beklemek istemiyorum. Evet, şuradan <clears throat> değerli arkadaşlar ambalajından kurtardık ve makinamız şöyle. Şurada bir yeri var, onu da açalım birlikte sizinle. Şurada bandını kesiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, gözünüzün önünde açıyorum. Çok heyecanlıyım. Bunu buradan çıkardık. Bunu şöyle açtık arkadaşlar. Görüyorsunuz kutumuzun içeriği böyle. Laptopumuz burada. Burada. Şarj aletimiz burada arkadaşlar. Dediğim gibi laptopumuz da burada. Merak ediyorum. Açalım bakalım. Evet. Makinamız burada arkadaşlar. Hemen kutusunu kenara koyuyorum. Bu arada laptopumu da size hemen özelliklerinden bahsedeyim. Buraya not almıştım. Lenovo V on beş A D A A M D Ryzen beş üç bin beş yüz U sekiz gigabayt RAM iki yüz elli gigabayt S S D var arkadaşlar. on beş nokta altı inçlik bir boyutu var ve FreeDOS olarak geliyor arkadaşlar. Yani herhangi bir işletim sistemi yüklenmemiş ve burada bazı özellikleri var. Hepsiburada nokta com'dan aldığınızda resmi distribütör garantili oluyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Q klavye zaten birazdan bakacağız. Ekran çözünürlüğü de bin dokuz yüz yirmiye bin seksen gayet yeterli.
Ee, dediğim gibi RAM'ı sekiz gigabayt. Şarjlı kullanım süresi dört altı saat arası. Temel işlemci hızı da iki nokta bir gigahertz. <clears throat> Bu bilgisayarı arkadaşlar alırken şu dikkat edin. Ee, bilgisayarımızda C D ROM yok. Yani C D takılacak yer yok ve, e, Ethernet kablosu, yani kablo internet kullanmak isterseniz o bölümde maalesef yok. Ancak bunların zaten çözümleri var. Biliyorsunuz artık U S B ile Ethernet'i birleştirmişler. Onun çözümü var ama C D'ler de artık eskidiği için yeni nesil bilgisayarlarda artık C D girişi olmuyor. Haberiniz olsun. Bunlar büyük ihtimalle kullanım kılavuzu ve garanti belgesi arkadaşlar. Bunları hemen kenarıya alıyorum. Şarj aletini de çok beğendim. Yeni nesil. Benim daha önce kullandığım bilgisayarlarda şu ortada oluyordu o kalın yerler. Şurası bildiğimiz fiş gibi oluyordu ama bunu beğendim. Hoşuma gitti. En azından ağır değil ve çok kibar. Şimdi laptopumuzu bir açalım bakalım. Köpüklerinden kurtulduk arkadaşlarım. İnanın çok heyecanlıyım. Ve ilk izlenim olarak gerçekten çok beğendiğimi söyleyebilirim. Dokusu harika. Gri ama böyle açık gri değil, böyle mat bir grisi var. Hissiyatı da gayet iyi. Şurada Lenovo yazısı da yeni tarzlarda artık böyle çok hoşuma gitti. Benim eski bilgisayarım da Lenovo'ydu ancak böyle büyük yazıyordu. Kibar değildi yani. Bu daha kibar. Altını görüyorsunuz. İnceliği de şu kadar arkadaşlar. Gerçekten çok çok kibar bir bilgisayar. İsterseniz şöyle açılışını da yapalım. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ve kaldırıyoruz. Evet. Şunu da çekelim artık. Bunu arkadaşlar kullanmaya çalışın elinizden geldiğince. Bir kenara atmayın. Laptopla işiniz bittiğinde bunu kapatın ki bu, e, hem ekranın hem de klavyelerin sağlığını uzun süre korusun. Evet. Evet değerli takipçiler. E, bilgisayarımızı açtık. Şöyle bir bakalım isterseniz. Tuşlar gayet güzel gözüküyor. Herhangi bir yüksek ses yok. Burada biraz yüksek bir ses var. Haberiniz olsun. Ancak çok sorun değil. Ve gözüme çarpan şurası oldu arkadaşlar. Aşağı ve yukarı yönlü tuşlar biraz birbirine yapışık gibi küçük. Ancak sorun edecek kıvamda değil. Enter tuşu hoşuma gitti. Ve power tuşu da burası arkadaşlar, köşede. Yani klavyenin içinde verilmiş. Bu da benim hoşuma gitti. Genelde şu kenarlarda oluyor. Ancak bu yeni bilgisayar gayet güzel. Ekranını görüyorsunuz. Ekranda gayet slim arkadaşlar. Hoşuma gitti. Bu bilgisayarın özelliği şudur. Ee, öyle oyun oynanacak bilgisayarlar değildir arkadaşlar. Oyun oynamak istiyorsanız bu bilgisayara bakmamanız gerekir. Bu bilgisayarlar daha nazik, daha sakin kullanımlara gelir. Yani oyun oynamak için e, Bu bilgisayar almayı düşünüyorsanız vazgeçin. Başka bilgisayarlara bakın. Zaten fiyatı da bu bilgisayarın beş bin dört yüz T L. Artık e, ülkemizde hiçbir şey ucuz olmadığı için beş bin dört yüz T L'ye maalesef oyun oynayacak bilgisayar bulamıyoruz. Bu bilgisayarlar daha çok ev için, e, ofis için de böyle daha az ağır olmayan programları kaldırmak içindir. Ben zaten bunu yani ailemiz için oyun için almadık. Oyun oynayan bir aile değiliz. Daha çok e, K P S S çalışmaya yardımcı olmak için aldık. Video izleyeceğiz. Ondan sonra denk gelirse birkaç film. Arkadaşlar görüyorsunuz burada hafıza kart giriş yeri var. Şurada kulaklık girişi var. Ve burası tamamen bomboş. Aslında şuraya bir tane C D sürücü konulabilirdi. Benim görüşüm bu. Eksi yanlarından bir tanesi burası. Şurada arkadaşlar görüyorsunuz. üç tane U S B girişi var. Bir tane H D M I girişi var. Bu da büyük ihtimalle şarj adaptörünün gireceği yerdir. Dediğim gibi buralar bomboş olması hoşuma gitmedi. En azından şurada bir Ethernet kablosu girişi yapılabilirdi. Niye böyle oldu inanın anlamadım. Ancak ben alırken zaten bunlardan haberim vardı. Siz de sürpriz yaşamayın. İyice bakın. Arkadaşlar görüyorsunuz bataryası da gömülü vaziyette çıkmıyor. Gayet kibar ve ince. İsterseniz ilk açılışımızı şöyle bir yapalım. Kaldırıyorum. Bir açalım bakalım. Değerli takipçilerim, bilgisayarımızı şarja taktık. Şarjı yokmuş hiç. O yüzden e, ilk açılışımızı da başlatıyorum. Bakalım ne gelecek karşımıza. Işığı yandı. Evet, bekliyoruz. Lenovo yazısını gördük ve evet gördüğünüz gibi içerisinde işletim sistemi olmadığı için karşımıza böyle bir ekran çıktı. Zaten şurada da Free D O S yazıyor. Yani işletim sistemi olmadığını bize gösteriyor. Siz de alırken buna dikkat edin arkadaşlar. İşletim sistemini ister kendiniz yükleyebilirsiniz. E, isterseniz de yapamazsanız eğer bir tane bilgisayarcıya gidip elli T L ile yüz T L arasında değişen bir fiyatı var. Çok da değil aslında, ancak kendiniz hallederseniz yüz T L'den tasarruf etmiş olursunuz. Bugünkü bilgisayarımızın e, incelemesini bitirdik arkadaşlar. Bilgisayarımız dediğimiz gibi Lenovo. Lenovo kendini kanıtlamış bir markadır. Benim de kendi eski bilgisayarım iki bin on üç yılından beri kullanıyorum. Herhangi bir sorun çıkartmadı. Yılların markası, güvenilir. E, içiniz rahat olsun. Ancak dediğim gibi çok da büyük performanslar beklemeyin. Bu bir oyun bilgisayarı, bu bir performans bilgisayarı değildir. Hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Ee, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da e, videom hakkında yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.